Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 6 Eylül Salı. Ben bugün BİM Market'teyim. Bugünkü gelen aktüel ürünleri çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, bakalım bugün neler gelmiş, fiyatlar ne kadarmış hep birlikte görelim. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Aknaz markasının tam yağlı tost peyniri var. 1,5 kilogram oluyor. Bunun fiyatı 119 TL. Danet markasının afyon sucuğu var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. 300 gram, bunun fiyatı 49 lira 50 kuruş. Polonez markasının dana füme eti var. Bu şekilde göstermek istiyorum. 50 gram. Bunun fiyatı 9 lira 50 kuruş. Polonez markasının karabiberli dana füme eti var. Evet, bu şekilde 50 gram. Bunun fiyatı da 9 lira 50 kuruş. Polonez markasının piliç jambonu var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. 60 gram. Bunun fiyatı da 4 lira 90 kuruş. Pınar markasının hindi uzun sosisi var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. 430 gram. Bunun fiyatı da 29 lira 50 kuruş. Evet, burada da Pek markasının klasik lahmacunu var. 330 gram. 6 adet mevcut. Bunun fiyatı da 37 lira 50 kuruş. Danet markasının dana füme kaburgası var. Bu şekilde göstermek istiyorum. 70 gram oluyor. Bunun fiyatı da 19 lira 50 kuruş. Banvit markasının piliç jumbo sosisi var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. 350 gram. Bunun fiyatı da 29 lira 50 kuruş. Evet, burada da Pek markasının dörtlü tavuk pizzası var. Bunlar dörtlü paket oluyor. 820 gram. Bunun fiyatı da 49 TL, bilginiz olsun. Dost markasının yarım yağlı yoğurdu var. 2 kilogram. Bunun fiyatı da 28 lira 50 kuruş. Şeftali. Evet, burada da Kapi markasının şeftali içeceği var. 330 milim oluyor. Bunun fiyatı da 5 lira 75 kuruş. Dimes markasının meyve nektarisi var. 200 milim. Bunun fiyatı da 4 TL.
Dost markasının çilekli kefiri var. 250 milim. Bunun fiyatı da 7 lira 50 kuruş. Dost markasının orman meyveli kefiri var. 250 milim. Bunun fiyatı da 7 lira 50 kuruş. Danette markasının ikilim kakaolu pudingi var. 4 x 70 gram oluyor. Bunun fiyatı da 10 lira 90 kuruş. Capi markasının portakallı içeceği var. 330 milim. Bunun fiyatı da 5 lira 75 kuruş. Eti markasının çikolatalı gofreti var. 34 gram. Bunun fiyatı da 2 TL. Evet, yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Jenevili markasının Jumbo bebek bezi var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. 4 numara. Bunlar 100 adet oluyor. Bunların fiyatları da 168 TL. Evet, yine burada Jenevili markasının bebek bezi var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. 6 numara 70 adet var içinde. Bunun fiyatı da 168 TL. Jenevili markasının bebek bezi var. 5 numara oluyor. 82 adet. Bunun fiyatı da 168 TL. Agu Baby markasının bebek bakım örtüsü var. Bu şekilde göstermek istiyorum. 60 x 60 santim boyutunda oluyor. 10 adet. Bunun fiyatı da 24 lira 50 kuruş. Solo markasının ekonomik paket tuvalet kağıdı var. Bunlar 8 adet oluyor. Bunların fiyatları da 29 lira 50 kuruş. Soda markasının kireç önleyici çamaşır sodası var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı da 13 lira 50 kuruş. Finish markasının Quantum hepsi bir arada bulaşık makine tableti var. 80 adet mevcut. Bunun fiyatı da 149 TL. Calgon markasının kireç önleyici tozu var. 650 gram. Bunun fiyatı da 23 lira 50 kuruş. Mark markasının çamaşır temizleyici sıvısı var. 250 milim oluyor. Bunun fiyatı da 17 lira 50 kuruş. Mr. Green markasının mikrofiber bezi var. Üçlü oluyor. Bu şekilde renklerini daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da 19 lira 75 kuruş. Evet, burada da Diadermine markasının makyaj temizleme suyu var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Karma ve yağlı ciltler için 400 milim. Bunun fiyatı da 39 TL. Yine burada aynı markanın nemlendirici kremi var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Nemlendirici günlük bakım kremi 50 milim. Bunun fiyatı da 69 TL.
Nivea markasının sıkılaştırıcı vücut sütü var. Bu şekilde 250 milim, bunun fiyatı da 39 lira 50 kuruş. Eyüp Sabri Tuncer markasının bebek kolonyası var. Şöyle göstermek istiyorum. Blue çeşidi, bir de aynı ürünün bu şekilde pink çeşidi. Bunlar 150 milim. Bunların fiyatları 18 lira 50 kuruş. Burada da lisanslı yara bantları var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar 15'li oluyor. Bunların fiyatları da 5 lira 50 kuruş. Parex markasının inox süngeri var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 7 lira 50 kuruş. Burada da erkek çocuk lisanslı boxer'ı var. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde. Bunlar ikili oluyor. Bunların fiyatları da 39 lira 50 kuruş. Evet, yine burada kız çocuk ip askılı atlet var. Bunlar lisanslı oluyor. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Bunların adet fiyatı da 28 lira 50 kuruş. Burada da erkek çocuk lisanslı atletler var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunların adet fiyatı da 28 lira 50 kuruş. Evet, burada da kız çocuk lisanslı iç çamaşırı var. Bunlar ikili oluyor bu şekilde. Bunların fiyatları da 29 lira 50 kuruş. Fakir markasının ahşap temizleyici sıvısı var. 1 litre, bunun fiyatı 14 lira 50 kuruş. Aks markasının yüzey temizleyici sıvısı var. 750 milim, bunun fiyatı 5 lira 50 kuruş. Shine markasının bulaşık deterjanı var. 1 litre, bunun fiyatı 19 lira 50 kuruş. Bulut markasının konsantre yumuşatıcısı var. 1,5 litre oluyor. 60 yıkama, bunun fiyatı 29 lira 50 kuruş. Cif markasının mutfak yüzey temizleyici sıvısı var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. 750 milim oluyor. Bu şekilde ultra serum mevcut. Bunlar 70 milim oluyor. Bunların fiyatları da 29 lira 50 kuruş. Finish markasının leke çıkarıcısı var. 1800 milim oluyor. Bunun fiyatı da 54 lira 50 kuruş.
Silit Bank markasının pas kireç yağ sökücü sıvısı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 24 lira 50 kuruş. Gürdal markasının köpük çamaşır suyu var. 750 milim, bunun fiyatı 15 lira 50 kuruş. Jinivili markasının ıslak mini cep mendili var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar 5 çarpı 10'lu oluyor. Bunların fiyatları 10 TL. Burada da Bolero markasının lisanslı çocuk çorapları var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok şirin. Evet, bu şekilde çeşitlerini göstermek istiyorum.
Bir dakika dur.
Bunların fiyatları da 9 lira 75 kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü BİM aktüel ürünlerin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.